Biraz geriye gider misiniz?
Yani zaten bayramımız zehir olmuştu. Bir de üstüne Volkan'ı kaybettik. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok iyi bir dostum, çok iyi bir arkadaşım. Toprağım, hemşerim. Gerçekten çok üzgünüm çocuklar.
Karadeniz müziği.
Evet. Yani bir, çok büyük bir eksiklik olacak. Çok büyük bir eksiklik. Sadece şarkılarını dinlemek bir yana artık e, söylemek de çok zor. E, yani söyleyecek bir şey yok. E, diyorlar ya, sözün bittiği yer. Üzgünüm, sevenlerin ailesine başsağlığı diliyorum. Ülkemizin, milletimizin, özellikle Karadeniz'in, Trabzon'un, Maçka'nın başı sağ olsun. Biraz daha e, bu sahnelerle ilgili biraz dikkat etmemiz lazım. Bundan sonra sağlık ekipleri çok önemli. Buna değinmek istiyorum. E, bu kadar ucuz olmamalı her şey. Bu ülkede maalesef öyle. E, Volkan abinin çok güzel bize bıraktığı miras sadece şarkıları değil. E, Kişiliği bir kere, tavırları, e, adamlığıydı. Adam gibi adamdı. Hepimizin başı sağ olsun.
Biraz erken oldu. Bizler dururken o gitti. Ama gerekli izi bıraktı. Çok sevdiğimiz bir hemşerimizdi.
Sağ olun.
Burada bir olay çıkmasın, o halkın sanatçısıydı. Biraz ona saygılı olalım ve bu tören onun hak ettiği şekilde neticelensin. Bir tek bunu istiyorum. Teşekkür ederim.
Yayına girecek abi o yüzden.
Derdi yok zaten milletin oğlum. Milletin cenaze umurunda değil diyorum ya. Adam ölmüş, cenazede kalkmış. Kimsenin umurunda değil.
He he, kaldır kaldır biraz daha Neşet abi.
Aa bak geri çek.
Ya beyler.
Mert, gel anne. Annem, Mert.
Aşağıya koyalım mı? Canlı yayın Tamam sen bir bizi çık gel. Şu kamerayla çeken arkadaşlar bizim yanımıza gelseniz var mı?
Evet abi, konuş bak. Konuş bak.
Oldu mu yok?
Tamam.
He?
Evet, evet.
Gördüm abi onu.
Evet, tabii çok ağlıyor.
Buradan giren buradan çıksın. Böyle bir açalım. Durmayalım burada. Evet, aynen öyle. Evet. Koridordan devam edelim. Abi oradan aldık. Arkadaşlar ortadan, ortadan devam edelim. Buradan devam edelim. Devam edelim.
Arkadaşlar duasını okuyan çıkabilir lütfen. Ortadan çıkalım. Duasını okuyan çıkabilir.
Cenaze namazlarımızı kabul eylesin. Kıymetli dostlar, Yüce Mevlamızın yaratmasıyla bu dünyaya geldi. Müsaade ettiği kadar yaşadı. Ömrü bu kadarmış. elli sekiz yaşında Rabbimizin ahirete daveti sonucu aramızdan ayrıldı. Bugün Yüce Rabbimizin huzuruna uğurluyoruz, yolcu ediyoruz. Cenab-ı Hak yolculuğunu mübarek eylesin. Dostlarıyla, sevenleriyle, hayranlarıyla beraber hep beraber yolcu ediyoruz, uğurluyoruz. Yolculuğu mübarek olsun. Türk halkının gönlünde taht kurmuş, Cerrahpaşa türküsüyle insanların acısına, hislerine tercüman olmuş büyük bir sanatçı, büyük bir usta, büyük bir değer. Bugün onu uğurluyoruz. Biliyorsunuz görevini, sanatını icra ederken hiç beklenmedik bir anda vefat etti, aranızdan ayrıldı. Bugün sizler de onu yolcu etmek üzere buraya toplandınız. Bir saniyesine bile hükmedemediğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Onun için birbirimizi sevelim, birbirimizi sayalım, birbirimize muhabbet besleyelim. Hiç kuşkusuz Volkan Bey ani bir şekilde ayrıldı. Sorsaydınız hepinizle vedalaşmak için, vedalaşıp da öyle gitmek isterdi. Fakat doğmak da elimizde değil, ölmek de elimizde değil. Her şey Yüce Yaratan'ın elinde. Allah cümle ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Son yolculuğa çıkarken gönderiyoruz Volkan Konak Bey'i dünyadan. Sizlerden hüsnü şehadet, helallik bekliyor. Volkan Bey'i yaşarken, hali hayatında kemalı sıhhatindeyken nasıl bilirdiniz? İyi bir insan olduğuna şahitlik eder misiniz? Allah şahitliğinizi kabul eylesin. Haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Cani gönülden helal ediniz. Allah helalliklerinizi kabul eylesin. Hep beraber cenaze namazı için niyet ediyoruz.
Evet, biraz, biraz, bir adım, bir adım geri, bir adım. İmamın önünde saf tutulmaz. Mümkün mertebe geri çekiliyoruz. Lütfen istirham ediyorum, namaza geçeceğiz. Beş dakika, beş dakikada birer adım geri.
Biraz geri gelin. Ezan namaz kılacak kadar artık ya.
Evet.
Biraz geri gelin.
Bir adım geri, bir adım geri, hem kameraman arkadaşlarımız görüntüyü güzel alsınlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah Efendimiz için salavata, meyyit için duaya uydum hazır olan.